Kan, çok teşekkür ediyoruz öncelikle programımıza katıldığınız için. Ben inan hiç ummuyordum bir gün mikrofonun kapalı. Mikrofonun kapalı Hamdi'cim. Onu hemen bir ayağı zor olacak sana ama sana zor. Mikrofon kapalı, duyamıyoruz işte.
Ne yapacağım şimdi?
Ya bir mikrofon. Oo, öyle değil ama. Ya öyle değil. Mikrofonu açalım ki sen de.
Ne yapıyorsun sen ya?
Hamdi nasıl geliyor bu sesler ya?
Genelde mikrofon kurcalanınca öyle oluyor beyaz. Heh.
Sesçi arkadaşımız nerede? Sesçimiz.
Gel.
Gel.
Ben bir gideyim göstereyim, bir vursun bir şey yapsın.
Hayır hayır gel. Gel gel vallahi gel.
Gel.
Gel bir açalım.
Olur öyle canlı yayın aksilikleri.
Yok aksilik değil, mahsus aksiyon olsun diye şey.
Anladım. Bunlar yani tek kişilik terör örgütü zannediyordum beyazı da grup ve diğerleri.
Gir içine.
Arkadaşları.
Tamam Hamdi tamam.
Açtınız mı?
Açtık abi. Bünye büyük olunca mikrofon yetmiyor tabii şey.
Ses. Oluyor evet işte.
Aslında şu bünyeye üç dört mikrofon lazım ya.
Ben X X large kullanıyorum da işte sen. <laughs> Evet işte.
Mikrofon olarak mı? Evet Hamdi'cim tekrar hoş geldin.
Beyazcığım.
Keyfin yerinde mi?
Hoş bulduk. İyi ne olsun işte.
Vallahi.
İşte çıktık. Demin programı izledik. Şimdi senin programdayız.
Evet.
Geceleyin nerede olacağımız hiç belli olmaz.
Kızdın mı bize aynı gün senin programınla aynı gün program?
Yok yok rica ederim yok. Yarışmalardan fırsat buldukça biz de program yapmaya çalışıyoruz işte ya.
Ya evet ya Mehmet Ali'ye bir şeyler söylemek ister misin buradan?
Vallahi isterim ama yani o devam ediyor. Böyle giderse daha da devam edecek.
Evet sahi.
Pazartesi başlayacak, cuma bitecek mesela.
Ya ben de mesela evet.
Yani.
Evet şimdi bir şey, aynı kanaldayız. Ben sevdiğimde bir arkadaşım.
<laughs> Biz de çok severiz kendilerini.
Ama üç saat benim e, sabah namaza denk geliyor bizim program yani o, ona denk gelecek. Evet.
Evet.
Hamdi daha önce ve programlara çıkarım çıkmam, şu programa çıkarım böyle bir seçimin var mıydı? Bizim programa gelmende bir şey oldu mu?
Yok ya kesinlikle çok severek geldik. Beyaz seni severiz.
İstiyorsan valla eğer sıkıntı valla gidebilirsin.
Yok yok. Bakayım birazdan yüreğime oturacak.
Allah o nasıl bir gülüş ya?
O çok güzel güler ama.
E, güler için.
O torpilli çünkü.
Evet ama evet ön sıra e, arkadaşlar utanacaksınız biraz.
Evet.
Ön sıra torpilliymiş. Ön sıra Hamdi Alkan'ın kendi ekibi burada.
Çetesi.
Onlara da kocaman bir alkış bizlerden.
Oo. Şu soldan üçüncü sıra dayımlar.
Çok güzel.
Orta iki sol yengemler.
Harika.
Ortada da bizim süpermarkette çalışan arkadaşlar var.
Çok güzel.
En arkada da okul arkadaşlarım var işte. Uf. Evet.
Ama sen ben sana yetişemem ki şu Celal'e.
Ay.
Vallahi.
Ay Beyaz, böyle içimde böyle bir enerjiler var bugün, böyle bir enerji oldu işte birden.
Yani aa, ne oldu ya?
Pardon.
Hamdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Geliyorum bir saniye, bir şeye bakacağım hakikaten.
Hep böyle mi abla evde falan?
Hep merak.
Ama dur otur yok ki programa gireceğiz.
Tamam. Heh. Var ya sen. Evet geldim. Evet. Bir şeye baktım.
Gel.
Dekor gerçekten.
Hamdi sahiden günlük hayatında böyle, böyle bir enerji var mı devamlı?
Var var. Çok enerjim var benim gerçekten. Ben de bilemiyorum nereden kaynaklanıyor bu ama kilomun tersine daha hareketli, daha enerjili bir insanımdır.
Yok aslında fazla kilo yok ya. Yani siyahları da giyince iyice kapatmışsın ama vallahi fazla kilo.
Fena değil ya yine de.
Lan kaç kilosun abi?
Vallahi şu anda e, I S O standartlarına göre yüz on beş.
Oo! Ay!
yüz on beş.
yüz on beş. Ben yüzü yüzü duyunca daha çıkacak zannettim.
Nokta dokuz.
yüz on beş iyi.
Yok yok yüz on beş. Ama bir zamanlar yüz otuzdum.
Ama e, bir mizahçı için yüz on beş, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk.
İyidir, iyidir.
İyi yani bunlar bir mizahçı için.
Yapma.
Vallahi. E, üretiyorsun tabii, devamlı düşünüyorsun, oturuyorsun.
Doğru. Kendini taşıyabilirsen üretirsin ama.
Vallahi basketle de uğraşmışsın bir dönem.
Uğraştım. Bir dönem basketbolla uğraştım.
Zıp. Evet. Ona konuşacağız.
Evet.
Basketle de uğraşmışsın.
Bir dönem ben basketle uğraştım. Hatta Beyaz'la farklı takımlardaydık o dönemlerde.
Şey yapalım, zıplayabiliyor muydun mesela hiç?
S- zıplıyordum tabii.
Yani kendini hiç havada gördüğün oldu mu mesela?
Vallahi bir gün hiç unutmuyorum. Turnikeye kalkmıştım. Bir baktım turnikeye.
Nereye? Kalktın.
Kalktım. Bir baktım yani.
Senin de turnikeye ne kalkarsın turnikeye be?
Vallahi sorma. Bende bir turnike var var ya, görsen yani.
Vallahi yok yok ben seni bir kere turnikeye kalkarken gördüm sahiden de. Ama güzelim doğru dürüst yerden çekil ki sohbet edeceğiz.
Gel biraz daha yaklaş, gel gel. Evet.
Turnikeye kalktın.
Hı hı. Vallahi kalkış o kalkış.
Etrafında kimse var mı turnikeye kalkarken? En azından indiğinde yoktu.
Vallahi yok yok gel.
Kaçtı tabii sen turnike. Evet Hamdi'cim sen ben ha, yavaş vur.
Senin şu hareketini çok seviyorum bak şu. Bütün konuklarına yaptım, bana ne zaman yapacaksın diye bekliyordum. Bir daha yapar mısın?
Ama ben zaten nereye vursam sana denk gelecek bir cüsse.
Lütfen bir daha.
Baksana. Yani şöyle de yapsam sana geliyor, böyle de yapsam sana geliyor.
Yap yine ya. E, çevren geniş olunca oluyor öyle.
Doğru doğru.
<laughs>
Çevre geniş sahiden de. Hamdi vallahi var ya ben sana açık konuş.
Hangisine konuşuyoruz bu arada?
Çok bilmiyorum. Ben programıma geldin diye vallahi arkadaşlara da girmeden önce söyledim. İnan böyle bir heyecan tomarcığı sanki şuramda böyle
Kıpraştı bir şeyler yani. Kıpraştı.
yok o kadar değil de yani evet kıpraşla diyebiliriz.
Aynen ben yani. Heh.
Şimdi bir şey bulamadım yerine. Ama sahiden şurada sanki evet.
Ben de ben de böyle bir şeylerim dürtüklendi benim de yani. Heh. Sen tamam şey. Of.
Ama Hamdi
Ay.
böyle tüküreceksen hiç konuşmayalım yani. Hay Allah hay
Farkına versen kusarız ama.
Hay ufak tefek bir adam olsan neyse. Adam bir tane sert sesli kullanıyor. Lök diye bir şey. Gözünü seveyim.
Peki, peki tamam. Daha yavaş konuşurum.
Maşallah vallahi evde de böyle mi? Böyle bir hayvan mı?
Ben evde değilim, ben evde yaşamıyorum zaten. Evde bilmezler beni.
Evli değil mi?
Ha, şunu konuşursun.
Anladım, anladım peki. Konuya girmek istemiyorsunuz.
Ha.
Peki. Hamdi, e, Antakyalısın.
Canım.
Başka bir konu açayım da madem diye kapatayım diye. Antakyalısın. Benim de organizatörlerim Antakyalı. Antakyalı olmanın, Antakya çok ilginç bir şehir Türkiye'de.
Doğru.
Antakyalı olmanın sana e, kazandırdığı bazı şeyler var mı mesela? Çünkü Antakya o kadar garip bir yer ki e, Rum'u değil mi? E, efendim Laz'ı, herkes var değil mi?
kırk bir çeşit millet derler ya.
Böyle bir şey var Antakya'da.
Doğru, doğru. Antakya milattan önce kaçıncı yani dört yüzlü yıllarda Selevkoslar döneminde kurulmuş bir şehir.
Evet, evet.
Tarihine girecek olursak.
Tabii tabii.
Espri bir yana e, o dönemlerde bir milyon nüfusu varmış, biliyor musun?
Olsun, ne yapalım, öyle böyle artık.
Daha sonra e, depremler, yangınlar e, ve e, Romanlarla işte o dönemlerde Hristiyanlık yayılmaya başladı.
Biz de.
Dönemler bunlar.
Evet.
Biliyorsunuz e, espri bir yana dünyanın ilk kilisesi de Antakya'da.
Evet, ben gezdim Antakya'da dünyanın ilk kilisesi.
Saint Pierre biliyorsun.
Saint Pierre bilmiyordum, öğrenmiş oldum.
Saint Pierre, ben Pierre, bu böyle olmaz. Bundan sonra sen neyse o ayrı. Bu böyle bir espri işte.
Evet.
Ee, yok, çok e, muhteşem bir şehir. E, hatta oraya gittiğimiz zaman üç iklimi, dört iklimi bir arada yaşadığımız oluyor. Çıkıyorsun dağa, kar yağıyor. İniyorsun şehre bahar, e, gidiyorsun deniz kıyısına. Yaz ilginç. Yani güneyin çok güzel şehirlerinden biri.
Peki sana mizah, mizahçı olmanda bir...
Var, var. Yani bir defa Antakya insanı çok hareketlidir. Elini kolunu çok sallar. Bir takım olayları anlatırken canlandırarak anlatır. Bilirsin onu. Şş, beyaz bak hele derler. Beyaz.
Evet evet biliyorum biliyorum.
Şş, gel hele bir dakika ya.
Biliyorum. Ya biliyorum be!
Yo beyaz bir dakika duruyor. Böyle derler.
E biliyoruz dedik baştan.
Tamam ama hep böyle dürterler. Duyu organı burası değil orasıdır mesela. Çok severler.
Evet.
Yazık derler sevince. Beyaza bak yazık.
Ay.
Ay hatta kene öyle.
Antakyalılar dokunarak anlaşıyor değil mi öyle?
Dokunar. Ama ya bu sevgiden kaynaklanıyor. Bir de müthiş enerji var.
Biliyorum.
Biliyorsun orada künefeler var, böyle katıklı ekmekler var. Envai çeşit yemek var.
Biliyorum. Anlı şey yapmıyorum.
Ha, kabak tatlısı var.
Tahmin edebiliyorum.
İşte onları yiyince herhalde onun da verdiği bir etki.
Evet.
Sınırda olmasından kaynaklanan e, tabii linguistik şeyler var. Dil e, meseleleri.
Evet, dille ilgili.
Arapça çok konuşulur. Birçok dil konuşulur. Kısacası Antakya plakası otuz bir, Hatay, merkez e, İstanbul.
İstanbul, Antakyalılara da buradan selam olsun.
Sevgilerimizi sunuyoruz.
Sevgilerimizi, saygılarımızı getirelim. Telefonun diğer ucunda Gülhan Ersoy var Şanlıurfa'dan. Bu arada ben geçtiğimiz cuma, tez, e, cumartesi, pazar ve pazartesi günleri Zonguldak, Bartın ve Amasra'daydım. Orada oyunlarım vardı. Sahiden çok çok güzel geçti. Özellikle Amasra inanılmaz güzel bir yer. Bu hafta da yani önümüzdeki haftalarda Şanlıurfa'ya gideceğim. Alo.
Çok güzel.
Alo.
Alo.
Merhabalar Gülhan Hanım.
Merhaba. Evet.
Evet, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız diyemeyeceğim. Şu anda sizi göremiyorum televizyondan.
Benim yüzümden mi?
Yok hayır, karıncalar yüzünden.
Tamam.
Ekran kaç ekran televizyon?
<laughs> otuz yedi ekran.
Ben otuz yedilere sığmıyorum da.
Efendim?
otuz yedi ekran.
otuz
Aa, sığmam ya.
Şu anda çıktı ha.
yedi ancak sen çıkarsın otuz yedi. Evet, buyur, dinliyor.
Şu anda hayal meyal.
Evet.
Sen bana sesini kısar mısın?
Heh.
Alo.
Alo Gülhancığım.
Efendim.
Dinliyoruz seni. Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ben öğretmenim.
Nerede?
Ha, çok güzel.
Şanlıurfa'da.
Tabii de.
Evet. yirmi sekiz Şubat'ta geliyorsunuz buraya, programınız var.
Niye ki ne? Evet, geliyorum Şanlıurfa'ya.
Merakla bekliyoruz. Umarım bir aksilik çıkmaz son anda.
Yok, çıkmaz. Biz gideceğimiz yerlere hep sayende bugüne kadar zamanında gittik. Çok da keyifli geçti.
Hı hı. Çünkü dün duyduk e, şovunuzun olduğunu. Hemen ilk biletler satılmadan koştura koştura gittik. Hemen biletlerinizi aldık ön sıralardan.
Çok güzel.
E, şu anda çok heyecanlıyım.
Önlerden değil mi? Evet.
Hiç e, beklemiyordum e, çıkabileceğini de.
Evet.
E, size çok e, takdir ettiğimi söyleyecektim. Gerçi bunu herkes söyler.
Olsun, bir de sen arada tabii şey ama.
<laughs> E, şu anda konuşmam anlaşılabiliyor mu? Ben e, çok hızlı konuşurum normalde.
Anlaşılıyor. Biz aradan gerekli olanları tabii çekiyoruz, şey yapıyoruz.
Anlaşılıyor mu? Ha iyi. Şifre çözücü şeyiniz var mı? Dekorderiniz var mı? Dekorderiniz var mı? Şifre çözücünüz.
Peki Hamdi ne oldu mesela?
Türkçe öğretmeni mi?
Evet.
Alo.
Türkçe öğretmeni.
Türkçe öğretmeni kendisi, evet.
Ha.
Bak Hamdi Alkan'a bir şeyler sormak ister misiniz? Var mı soracağınız şeyler?
Evet, ben Gazman'dan bir ricam olacak.
Gazman'dan bir rica.
Evet.
Burada yapmasın da ee,
<laughs>
Korkma.
mümkünse yani başka bir şey rica edin diye sor.
Kokmuyor kardeşim, kokmuyor.
Ha?
Doğal gaz o.
O.
Kokmuyor mu?
Kokmaz. Evet. Nedir? Buyurun Gülhan Hanım.
E, evde yemekleri de öyle pişiriyor değil mi?
Aa bak Gülhan Gazman. Fena değil. Evet.
Evet.
Uyuyor değil mi?
Duyuyor, duyuyor, evet.
Ee, bu arada yanımda bir ev arkadaşım da var. O da size selam söylemek istiyor. O da size merhaba demek istiyor.
Beyaz sana selam söylüyor.
Alo.
Sağ olsun. Çok teşekkür ederiz.
Ee,
Hamdi Alkan'a bir soru var mı?
e, lütfen Gazman, bizi bu e, sahte şampuancılar varmış. Bizi bunlardan kurtar. Saçlarım dökülüyor.
Sahte şabancılar mı?
Sahte ne var?
Şampuanlar varmış.
Sahte şampuancı.
Saçlarım dökülüyor Gazman.
Şampuancılar.
Buna bir çare.
Tamam peki.
Gazman'ı izliyor musunuz televizyonda?
Alo.
Sen merak etme. Elida laboratuvarıyla çok iyi çalışmalar <laughs> içerisindeyiz.
Elida'yla mı çalışıyorsun?
Ee,
Çok sevdiğim
Elida'yla çalışıyorum.
e,
laboratuvar.
Ben de severim.
Beyazıt Bey, e, bir de ev arkadaşım size konuşmak istiyor.
Efendim?
Selma Yaman mümkün mü?
Oo ama ev arkadaşın. Kaç kişi kalıyorsunuz evde?
Ne olacak sadece?
Kaç kişi kalıyorsunuz evde?
Beyaz.
E,
İyi akşamlar. Beyaz, ben Selma Yaman.
Çok güzel ya.
Selma söylesene sen varsın benim diye.
Sizi duyamıyorum. Çok heyecanlıyım.
Yakına gel Selma, gel güzelim.
<laughs> Çok tatlısın.
Gel.
Beyaz gerçekten çok tatlısın. Abartısız. Ee,
Biraz yalnız bırakırsanız evet Selma ile beni, ben öyle.
Beyaz, e, Beyaz, Şanlıurfa'da seni izleyeceğiz.
Selma'cığım dinliyorum. Söyle canım. Geleceğim.
Ee, Eskişehir'deki ablamlara selam söyleyebilir miyim?
Ee, komik oldum.
Selma biraz romantik olamaz mıyız? Hazır baş başayken.
Evet, seninle istediğin kadar romantik olabiliriz.
Yani biz seninle mesela Şanlıurfa'da bir yemeğe çıktık, baş başa oturuyoruz.
Sen onu boş ver sen Beyaz. Sen onu boş ver. Ben aradım seni, boş ver.
Sen yine Eskişehir'deki ablanlara selam mı söyleyeceksin benimle otururken?
Yani beyaz beyaz ben Gülhan, ben Gülhan. Beyaz.
Gülhancığım, ikinizi de öpüyorum.
Efendim.
Şanlıurfa'da görüşürüz. Hoşça kalın.
Kulise muhakkak seni ziyarete geleceğim Beyazıt.
Efendim?
Kulise muhakkak seni ziyarete geleceğim.
Sağ ol. Bekliyorum mutlaka.
Oldu.
Selma'yı da getir. Evet. Evet şimdi şimdi
Zor ama zor. Zor bu işler.
efendim önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.